Herkese selam. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar diyeceğim ama e, keyfinizin çok da yerinde olmadığını düşünüyorum. E, borsanın duayenlerinden Warren Buffett var biliyorsunuz. Warren Buffett e, bütün varını borsadan kazanmış. Küçük yaştan beri borsaya girmiş e, ve belki de şu anda dünyanın en zengin adamı olması gerekir ama yaptığı bağışlar sebebiyle en zengin adamı değil. Bu adamın bir lafı var, diyor ki herkes satarken alırım, herkes alırken satarım. Bu tam ters psikolojinin, ters stratejinin e, o uygulanabileceği ortamlardayız aslında ve e, buna çok güzel bir örnektir yani Buffett'ın bu sözü ters stratejiye güzel bir örnektir. Şimdi e, dün işte Ekrem İmamoğlu'nun diplomasıyla ilgili gelişmeler. Bugün İmamoğlu'na tutuklama kararı ve yüz küsür kişiye tutuklama kararı ile ilgili gelişmeler. Borsada şu anda eksi altının üzerinde borsa devam ediyor. Birçok hisse senedi taban fiyattan işlem görüyor. Ama ben bütün bunların bir gelip geçici bir süreç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hatta bu krizin fırsata çevrilmesi gerektiğini bile düşünüyorum. Ee, daha önceki yaptığım videolarda ve özellikle katıla özel yaptığım videolarda biraz nakite geçilmesi gerektiğini, ağırlık azaltılması gerektiğini söylemiştim. Tabii bunu söylememin sebebi İmamoğlu'na bu şeylerin olabileceğini tahmin etmem değil arkadaşlar. E, bunu kimse tahmin edemez. Ben his, e, borsa aşırı alım bölgesine geldiği için bunu tahmin ettim. Tabii ki e, borsa aşırı alım bölgesine geldiği zaman, yani satmak istediği zaman bir haber de iyice bir satıyor yani. Şimdi normal şartlarda o kadar satmayacakken aşırı alım bölgesindeyken fazla satıyor. Ee, böyle bir gelişme yaşadık. Ben borsanın kısa süre içerisinde toparlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hiç panik yapmaya gerek yok. Bazen böyle e, fişini çekmemiz gerekiyor borsanın. Ekrandan uzaklaşmamız gerekiyor. Şu an öyle bir zaman, yani nakitte olmayanların moralini bozmamaları gerektiği ve ekrandan uzaklaşmaları gerektiği bir zaman arkadaşlar. Nakite olanların ise pozisyon artırabilecekleri bir zaman. Peki hangi hisselerde pozisyon artıracağız? Hiç fark etmiyor. Taban olan hisselerde pozisyon artırabiliriz. BİST otuz hisselerinde özellikle. Neden taban? Daha taban daha düşemez <laughs> yani. En fazla düşeceği kadar düşmüş. Yarından itibaren ufak ufak toparlanmaya başlayacağını düşünüyorum. Ondan sonra hızlı bir şekilde toparlanma bekliyorum ve bunun bir fırsat olduğunu da düşünüyorum. Tarihe not düşülsün diye bu videoyu da yapıyorum arkadaşlar.
Bugün, e, on dokuz sıfır üç iki bin yirmi beş, e, saat ikiye doğru ben bu videoyu yapıyorum. Endeks, e, ne durumdaymış endeksimize de şöyle bir bakalım. Endeks şu anda, e, altı virgül altı nokta altı negatif arkadaşlar. on bin seksen yedi seviyesindeyken ben bu açıklamayı yapıyorum. E, arkadaşlar e, tabii ki e, geçmişte de baktığımız zaman işte Rothschild ailesi vardır. Dünyanın en zengin ailesi. Yüzyıllardır dünyanın parayı kontrol eden, parayı yöneten, hatta şu an I M F'in, e, I M F'in sahipleri diyebileceğim aile. Onların Waterloo Savaşı'nda, e, işte bir borsa manipülasyonuyla işte oradaki haberi yanlış iletmeleri, e, sebebiyle, e, zengin olmuşlardır. Yani, e, orada işte sokaklarda kan gölü, kan akarken ben alım yaparım diye Rothschild'in da bir sözü olduğu söyleniyor. E, şimdi, e, çok <laughs> iyi bir adam değil ama söz biraz doğru bir söz, e, arkadaşlar. E, özetle borsada her şeyin gelip geçeceğini, toparlayacağını düşünüyorum ben. Hiçbir şekilde panik yapmaya gerek yok. Borsada bize pa-, para kazandıran şey bizim kendi psikolojimizdir. Siz her şeyi öğrenirsiniz borsa ile ilgili arkadaşlar. Yani y-, temel analizi öğrenirsiniz, teknik analizi öğrenirsiniz. İşte YouTube'dan bütün, e, grafik sistemlerini, indikatörleri, osilatörleri, e, bilanço okumayı, takası, her şeyi öğrenirsiniz. Ama en zor ve en son öğreneceğiniz şey kendi psikolojinizdir. Yani size asıl para kaybettiren şey asıl kendi psikolojinizdir. Onun farkına en son varırsınız. Yani sizin açıklarınızdır asıl size para kaybettiren ya da kazandıran şey. Şu anda işte bu psikolojiyle mücadele etme zamanı arkadaşlar. Hiç üzülmeye gerek yok. Endeks toparlayacaktır. Ben de mesela geçmişte, e, kârda çok fazla duramıyorum. Duramıyordum arkadaşlar. Bu benim psikolojik olarak zaafım. Bu zaafı tespit ettim ben. Bununla mücadele ediyorum. Hala mücadele ediyorum. Onu da söyleyeyim size. Eğer ben o psikolojiyi doğru yönetebilsem çok daha kazançlı olacaktım arkadaşlar. Ee, özetle bugün borsada tabii ki kötü bir gün. Endeksle, e, hisse, birçok hisse senedi taban ya da tabana yakın fiyattan işlem görüyor. Birçok hisse senedi negatif, e, çok az hisse senedi pozitif. E, ama bunun bir fırsat olabileceğini düşünüyorum ve bunun gelip geçici bir durum olduğunu, hiç kafaya takılacak bir durum olmadığını düşünüyorum. Söylediğim gibi e, nakiti olan insanlar pozisyonu artırabilir, olmayanlar da televizyondan, ekrandan, e, borsadan biraz uzaklaşacakları, tatil yapacakları, sevdikleri insanlarla tatil yapacakları bir gündür. Ee, üzülen insanlar geçmişe dönük olarak diyecekler ki ya ben o zaman çok kafaya taktım ama Bu kadar da kafaya takacak bir şey değilmiş diyecekler toparladığını görünce arkadaşlar. Çünkü hadise olan hadise sizin direkt hisse senedinizle ilgili bir hadise değil. Yani sizin elinizde diyelim Petkim hissesi var. Petkim. Şimdi bu Ekrem İmamoğlu'yla ilgili gelişme Petkim'in ne bilançosuna, ne karına, ne zararına, ne alışına, ne satışına bir etkisi olmaz. Sizin hissenizi direkt etkileyecek bir durum değil bu arkadaşlar. Özetle gelip geçici bir hadisedir. Toparlayacaktır. Biraz sürebilir. Biraz sürebilir. Canınız sıkılabilir. Ama e, tekrar sonuçta e, endeks düzelecektir. Bu ortamda sakin kalanlar, psikolojisine hakim olanlar ve fırsatı, krizi fırsata çevirenler para kazanacaktır diyorum arkadaşlar. E, şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Morali bozmuyoruz. En önemli şey moral motivasyon arkadaşlar. Moral motivasyon olmazsa siz doğru kararlar da veremezsiniz. E, herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.